Yoksa.
Bizden önce zor gibi. Silah beyler, silah. Biri silah alabilir mi Memo? Memo silah almam lazım.
Kanka bence vakit kaybetmeden gidelim.
Şuradan kulübeye falan bak.
Adamlar inmedi inmedi.
Tamam kanka yolda vurursun. Dur bir dakika. Beklesenize be. Kanka şoförü alsana.
Buldun mu? Buldun mu?
Yok bulamadım.
Ben de bulamadım.
Lanet olsun. Heh buldum buldum buldum.
Tamam go.
Buldum. Al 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 al. Bas bas kanka bas. Ha turboyu yükle, adam önünde.
Gördün.
Tamam sen bas bas bas. Aa baş. Kanka sen soldan soldan Memo.
O
Bak ekipler silah bulmuş. Kanka boş ver, takılacaksın oraya şimdi. Bunlar birbirine girmiş.
kanka o durağa takılsaydın.
Oha.
<laughs>
Ya bende silah var, sıkıntı olmaz ya. Bu arada sekiz kill var orada.
Aynen. Ama bence Georgopol almak daha önemli şu an.
Az kalmıştı ha. Takılıyordum Memo.
Kastı abi.
Baygın.
O nerede?
Önümde.
Araç mı?
Buggy.
Tamam geliyorum.
Nerede durdu o kanki? Sağda
Arkaya biri gidiyor bak burada motorla. Eve durdular.
Adamı gördüm. Tamam baygın.
Şunu bir alabilir miyim ya? Heh.
Diğerleri nereye gitti Memo?
Kanka öndekini mi bayılttın? Buraya gelen buggy'liyi.
Hangara kaçarken bayıldım.
Tamam çok güzel. Öbür ikisi evde kanka. Balkonlu var ya, balkonunda bekliyorlar.
Nasıl ya?
Onların aynen balkonluya döndüler.
Nasıl, nasıl bekliyorlar? Tamam basalım.
Emin misin?
Ha? Silah durumu ne?
Ya Scar var da.
Ben okey.
İyi değil mi silahlar?
Yani iyi kask gerek sıkıntı şu an sadece.
Hmm. Aa aracı aldılar Memo.
Ersin.
Adamlar aracı aldı. Buraya geliyorlar.
Kafaya daha bir tane.
Tamam biri baygın.
Nerede kanka info?
Tamam. Bir baygınları var şurada. Oğlum ben nasıl koruyacağım bu adamı, dur. Memo bu...
Kanka alma, baygın alma, baygın alma, baygın alma.
Yok ben almıyorum. Ben almıyorum. Ben Ufuk'u şey yapıyorum da bir dakika. Ufuk'u kurtarmam lazım.
Jeep vardı abi önümde. Oraya gidiyordum.
Aynen.
Geldim sayılır abi. yedi sekiz.
Araç ne oldu kanka?
Bot killini çaldı ha. Kim düşürmüştü onu?
Onu
Ben.
Kill gitti. Bot çaldı onu.
A- araç nerede? Adamın aracı. Onu gören oldu mu?
Şöyle gitti.
kanka gitti, arkaya doğru gitti.
Aa gitti mi? Ya ben sanıyorum burada durdu ya.
Yok, döndü arkaya geri. O tek kaldı, bir daha gel gelmez diye düşünüyorum.
Tamam evlere geçelim.
Önümüzde.
Önümüzde araç gidiyor.
Bu odur ha.
Bence de.
O değil, o değil.
O
O Torosluydu.
öldü.
Bu değil mi? Arap onlar da.
Bu niye böyle bir şey yaptı kanka?
Silah var mı?
Var, U M P var.
U M P'si var.
Ya demiş ben de öleyim işte hani oyun bitsin tekrar gelelim.
<laughs> Yadigar araç skinini takmış yine Ersin.
Aynen aynen. Diğeri var herkeste.
Kanka bu şey mesajı mı yani, sezon ikiden beri oynuyorum. Akıllı olun.
Sezon ikinin mi bu ya? üç olması lazım.
üç işte sezon üçten beri oynuyorum.
Allah.
Akıllı olun mesajım bu.
Ben ineyim canımı basayım. Tamamdır. Herhalde. <laughs>
Bendeki de sezon bir bu arada.
Bu mu?
Aynen sezon bir.
Geçen sezon geldi lan.
Sezon bir kardeşim ya.
Bu ne zaman verdiler onu ya?
Aynısını vermişler bu sezon herhalde. Sezon bir bu.
Maskara ne zaman geldi?
Maskara bilmiyorum. Ama o da bayağı önce. Maskaranın öldürme mesajını değiştirdiler ama kanka. Oraya bir dudak eklediler.
Dile benziyor ya.
Dişe de benziyor. Ya maskaranın var ya, kıyafeti olacak. Artı silah olacak. Full set olacaksın böyle, onunla oynayacaksın kanka.
Aynen. Bayağı hoş olur. Sonunda ya.
Şurada fişe
Bura dolu
Dolu
atalım ya.
mudur?
olabilir he. Bir, bir bakıyoruz M dört.
Alan dışından gelen var herhalde. Çok kastı.
Şu an geliyor.
Geldi geldi. Önümüzde, arkamızda.
Pingi var.
Ağacın arkası.
Info.
Ağacın arkasında kanka adam.
Öndeki ağaç mı?
Burada. Öldü mü?
Yok baygın aldı herhalde.
Ölmedi, ölmedi ağaçta.
Öldü galiba.
Bay bay. M dört lazım. Hocam.
Ha, onlar da vardır ya.
Aynen.
Ersin abi dikey geri.
<laughs> Ya bakalım acil. Bende de boost yok ya.
M dört varmış.
<laughs> Diğerleri nerede?
Burada aracın yanındaydı. Kanka önümüzdeki balkonlu doludur diyorum. Tam burası.
Kas. Ee,
Gören var mı?
Yok, kimse görünmüyor.
Benzin var mı?
abi yok.
Hadi be.
Kanka gördüm adamları burada. Bize deniyorlar bir de. Burada duralım bir. Aynen. Benzin buluruz. Oo, kalabalıklar.
Yakın mı? Neredeler?
Şu araçlarının lastiğini alalım mı?
Olur. Alan orada.
Headshot, baygın. Alan onlarda.
Oynasak mı?
Ama benzinimiz yok.
Abi, bir bay abi
Bir benzin bulalım mı?
diğer evde yok mu? Orada
Fişek gelsin de fişek.
Hı, tamam.
abi diğer
Burada yok. Benzin burada da yok. Ben şu smoke'u da alayım da.
Ta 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 ta.
Kanka onları baydılar. Onları baydılar. Üstten geldiler bak.
Aa aynen ha.
Aynen. Onlar şimdi başka ekiple uğraşıyor bence. Ha bak.
ikinci baygınları var.
İkinci baygınları oraya araştıracak birileri.
Arkadaşını uyandırıyor galiba. Sağ. En sağda.
Aynen abi gördüm onu. Uyandırdı.
Kanka yirmi dokuz saniye.
Gidelim.
Düştü düştü.
Drop geliyor abi.
Şunu alın da.
Kanka alsana drop'u.
Nerede ki drop?
Acil. Bilmiyorum. Nerede drop?
Can.
Can.
Geliyor abi. Yukarıda.
Gel üstümde.
Hadi on dört saniye. Beyler acil benzin lazım ama neyse. Sağa falan atarım aracı ben. Hadi be yedi saniye. Çok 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 çok.
M K var.
Bunlar birbirine girsin öyle dahil olalım ya.
dört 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 galiba ya.
Onlar bayıltıyor şu an.
Tam yakındalar yakındalar bak bombayla çatışıyorlar demek ki.
Kanka tepeden oynarız.
Ha rushlıyor rushlıyor.
Kırmızı gördü mü?
Abi gördün mü? Geçiyor abi. Üste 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 Ersin abi. Üç tane vurdum. Bir tane daha vurdum.
Nasıl ölmez ya? Kanka canı çok az, canı çok az.
Yakındaki nerede?
Bitti.
Şurada bir tane var. Üç mü kaldı? Aynen.
Aynen o ekip. Can bombala.
Terminator gider.
Terminator geliyor. O nereye attın lan?
Kanka ben tepeden koruyorum. Üçünü de alabiliyorsan al oradan.
Bomba attım Ersin abi dikkat et.
Abi bombalayayım mı Ersin abi?
Bayıldı bir tane.
Dikkat.
Atmadım abi. Çat çatıya çıkacak.
Çatıya çıkarsa tek mi? Sonuncu mu?
Bekle bekle, içeri at, içeri girmeyin beyler.
O adam tek olabilir.
Yo, baygını öldürdü Can.
O adam tek olabilir.
Baygını.
Ben baygını aldım baygını aldım aynen.
Kanka burada bir
Nerede?
sonuncuyu.
Memo?
Tamam. Sonuncu orada evde. Ya, yerde yatıyormuş bu vurduğum benim.
Nerede? Balkon mu?
Balkon da olabilir.
Aynen abi.
Çatı da olabilir. Balkon.
Balkonda. Kaskı yok Ersin abi.
Aynen balkon.
Tamam.
Nice.
Eyvallah.
<sighs> Evet.
Kaldırmış ya. Kill geldi.
Bu oyunda puanımızı istiyoruz. yirmi iki. As beşe geri döndüm kanka.
Oo.
<laughs> Ya var ya. İki oyunda iyi topladık bari eksiği. yirmi iki kırk dört. on yedi puan zarardayız ama yine de.